Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle nerenin hilelerini çözelim? Bir düşünelim bakalım. Nereye girelim? Tamam ben kararımı verdim. Bugün pastaneye girelim. Pastanenin hilelerini çözelim. Pastaneye giriş yaptık. Gayet sakin. Herkes yine kendi halinde. Bu gördüğünüz her yerde hileler gizlenmiş. Hatta bu pastane biraz fazla hile buldum. Çok da hoşuma gitti. Hemen karakterimizi çağırıyoruz. Hangisini alalım bugün? Yok doktor sen gir git. Süslü sen gel. Süslüyü aldık. Arkadaşlar direkt başlıyorum. Sizi bekletmeyeceğim. Önce bir şeyler yiyeyim kendime geleyim. Evet. Masama gidiyorum. Bu bizim ilk hilemiz. Masaya oturdum. Yapmam gereken şey uyumak. Hemen uyuyorum ve kedi bana dokunuyor. Dokunduğu gibi gördüğünüz gibi kutu düşüyor. Alıyorum kutuyu. İçinden bakalım ne çıkacak. Heyecanlıyız. Aa, şapka çıktı. Güzel, şapka güzeldir. Kedili bir şapka takalım bakalım. Evet. Kedili şapka çok tatlı. Ama biz tabii ki de ponçik tokalarımızı takmak istiyoruz. Evet. Şapkamızı da yanımıza alıp gidiyoruz. Şimdi bunu güzel bir yere koyalım. Diğer sırlarımıza bakalım. Evet, karakterimi çağırdım. Elinde çantasıyla geldi. Şapkamı içine koyuyorum. İlla ki bana lazım olur. Karakterimi gönderiyorum ve hemen ikinci sırama başlıyorum. Nerede bizim ikinci sıramız arkadaşlar? Duvarda. Duvardaki etikette. Bakın orada elinde oklava işareti olan bir şey var. Hop. Tüh. Sırasıyla gösterecektim. Ansızın oluverdi. Arkadaşlar o zaman önce size bunu göstereceğim. Bakın halıya dokunduğunuz an halı sizi öpüyor. Ve öptüğü an size bir hediye veriyor. Bak. Evet. Halı sizi öpüyor ve hediyenizi alıyorsunuz. Yine bir şapka verdi bize. Güzel ponçik. Tam pastaneye göre bir şapka ama tabii ki de biz tokalarımızı takacağız. Süsümüzden asla ödün veremeyiz. Bu halı çok tatlı bir şey. Bakar mısınız? Her bastığınızda sizi öpüyor. Oklavamızı alıp diğer sıramıza gidelim şimdik.
Ama ondan önce size şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar, masayı görüyorsunuz. Oklavayı içine koyduğunuz an paket geliyor. Hemen paket alıyoruz. Oklavayı tekrar koyuyoruz. Yine başka paket geliyor. Değiştiriyoruz. Oklavayı koyuyoruz. Merdaneye tekrar paket geliyor. Ama siz buraya başka bir şey koyunca paket gelmiyor. Mesela şimdi bakın, kahve bardağını deneyeceğim. Paket gelmedi. Kaşığı deneyeceğim. Yine paket gelmiyor. Ama oklavayı koyuyorum. Hop, paket geliyor. Hemen bir paket hazırlayalım. Burası paket hazırlama yeri sanırım. Hop. Evet, paketimiz hazır arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Oklavayı nereye koyacaktık? Oraya gidiyoruz. Evet, etiketin başına geldik. Oklavayı yerine bırakıyoruz. Hiçbir şey olmadı. Neden? Çünkü eksik var. Şapkası eksik. Hemen gidip o şapkayı bulacağız. Şapkayı nereden bulacağız? Hiç tahmin etmediğiniz bir yere saklamışlar. Buzdolabı. Hemen buzdolabından gördüğünüz bir şapkayı alıyoruz arkadaşlar. Etiketin başına geri gidiyoruz. Evet, etiketin başına geldik. Şapkayı yerine koyuyoruz. Hop, kapak açıldı. Bize çok güzel rengarenk bir krema paketi verildi. Bu krema paketinden ne yapmamız gerek? Bize ne diyor? Kruvasan al diyor. Hemen kruvasan almaya gidiyoruz. Bakalım ne yapacağız onlarla. Kruvasanlar burada. Bir tane elimize alıyoruz. Evet, desen desen farklı şekillerde ve farklı lezzetlerde kruvasanlar yapabiliyormuşuz. Hemen hepsinden birer tane yapmak istiyorum. İkinciyi aldım. Çok lezzetli görünüyor. Keşke yiyebilsek. Üçüncüyü alıyorum. Her zaman şöyle bir pastanem olsun istemiştim. Beşinciyi de yaptım. Hepsini çok güzel hazırladım. Kruvasan gördüğünüz gibi kalmadı. Şimdi bunları yerde bırakmayalım. Yanımızda paketler var. Açıyorum paketimi. Giderken yanında götüreyim. Bu kadar hazırladım değil mi? Burada mı bırakacağım? Tadına da baktım, lezzetli. Çok harika olmuş. Paketimi hazırlıyorum. Yerine geri koyuyorum. Ve şimdi diğer sırrımın peşine gidiyorum. Arkadaşlar, şimdi bize şu gördüğünüz rafta şekerli ya da sütlü alıyoruz. Fincanlarımızı da alıyoruz. Bütün fincanları almak istiyorum ben.
Çok güzel. Şimdi bunun içine kahvelerini dolduracağız. Bakın, sütle dokunduğunuzda elinize bir krema parçası geliyor ve bu krema parçasıyla aşağıda gördüğünüz bütün desenleri verebiliyorsunuz. Ben önce bütün çaydanlıkları denemek istiyorum. Öylesine. Şimdi evet, tek tek deniyorum. Kremalarımı bardaklarımın üzerine yerleştiriyorum. Bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı? İkinci krema parçasını aldım. İkinci şeklimi yapıyorum. Üçüncü krema parçamı alıyorum. Üçüncü şeklimi yapıyorum. Çok zevkli arkadaşlar. Dördüncü krema parçamı aldım. Dördüncü şeklimi de veriyorum. Bir fincan daha alacağım. O hepsini yapmak istiyorum çünkü. Kahvemizi dolduralım. Krema parçamızı da alalım. Son şeklimizi de verelim. Bakın, çok güzel olmadı mı? Harika oldu. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Diğer sırrımızın peşine gidiyoruz. Kremamızı yerine koyduk. İlla bize lazım olacak. Oklava da yerinde kalsın. Biliyoruz nerede olduğunu. Şuradan muzu alalım. Bu halıyı çok sevdim arkadaşlar. Bu halıyı her geldiğimde 3-5 defa basmadan, kendimi öptürmeden gidemem. İçeceğimizi dolduruyoruz. Elimize alıyoruz. Şöyle güzel bir içiyoruz. Burada hiçbir şey yok. Sadece ağzımız kurudu. O kadar çalıştık değil mi? Evet. Diğer sırrımızın peşine gidiyoruz arkadaşlar. Şu halıyı iki tane daha öptürelim. Hop. Hop. Hop.
Kapının başına geldik. Şu arkadaş da hep ayağımızın altında uyuyor. Anahtarla kapıyı açıyoruz. Kenara koyalım. Gördüğünüz gibi bize bir kutu verdi. Kutunun üzerinde desenler var. Demek ki bu şifreli bir kutu. Bu şifreyi açmamız lazım. Eşyalarımızı alıp gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Buzdolabının önüne gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü şifre buzdolabına gizlenmiş. Bakın hemen yukarıda göreceksiniz şimdilik. Şunları bir yerlerine koyalım. Hemen kağıdı da yukarıdan alalım. Bakın. Kağıdımı aldım. Üzerindeki şifreye göre ben kilidimi açacağım. Bakın eğer görmediyseniz diye göstermek istedim. Üçgen, yuvarlak ve yıldız. Bastığım an açıldı. Bana hamur malzemeleri verdi ve tarif kağıtları verdi. Bu tarife göre ben ne yapabilirim? Pasta yapabilirim. O zaman ben ne yapıyorum? Eşyaları yerlerine koyuyorum. Elimin altında kalmasın, ortalık dağınık görünmesin. Ve hamur makinesinin başına gidiyoruz. Bize diyor ki un koyun, portakal koyun, istediğiniz bir süslemeden koyun, hamur makinesini karıştırın demiş. Portakal aramaya gidiyoruz. Tabii ki de buzdolabında sebze meyve gözünde portakalımızı buluyoruz. Salatanın altında kalmış. Aldık. Eşyaları yerlerine koymayı unutmuyoruz. Hop. Portakalı da attık içine. Biz bademli olmasını istemediğim için bademi çıkarttım içinden. Süsümü de atıyorum süslememi. Ve çalıştırıyorum. Elime bu kağıdı aldım arkadaşlar. Hamur makinesi karışırken bu kağıdı sallıyorum. Olması gerekiyordu. Nedense bir karışıklık oldu. Tekrar deneyeceğim. Malzemelerimi tekrar ekleyeceğim. Hemen unumu koydum.
Portakal aramaya gidiyorum. Aslında ben portakal olmasa da yapabilirmişim. Neden portakalın peşine düştüm bilmiyorum ama tarifte portakal gösterdiği için portakalın peşine düşmek istiyorum. Portakal arayacağız. Nerede? Burada yok. Buradakiler bitmiş. Buradakiler bittiyse ne yapacağız o zaman? Nerede bulacağımı biliyorum. İleride kasada meyveler vardı. Hatırladınız mı? Muzlu içecek içmiştik. Evet. Tam orada portakal var. Portakalımı buldum. Hamur makinemin başına gittim. Portakalı içine atıyorum. Süslememi de içine atıyorum. Tarifime bakıyorum, eksik bir şey var mı diye. Hayır, yok. Karıştırıyorum hamurumu. Tekrar kağıdımı sallıyorum. Yine olmadı. Tekrar deneyeceğim. Burada bir sır var arkadaşlar. Hamur makinesi çalıştığı zaman o kağıdı salladığınız anda bir hediye gelmesi gerekiyor. Tekrar deneyeceğim ben. Siz de yılmayın arkadaşlar. Evet, kendimi işime daha iyi verebilmek için üstümü değiştirmeye karar verdim. Şu an kendimi daha iyi ve daha hazır hissediyorum pasta yapmaya. Kağıdımı aldım elime. Tekrar deneyeceğim. İşte oldu. Üstümü değiştirdiğinden midir nedir bilmiyorum. Gördüğünüz gibi hediyemi bana verdi. Siz de eğer olmazsa böyle denemeyi, böyle yapmayı unutmayın. Hediyemi alıyorum, bakalım içinden ne çıkacak. Çok tatlı bir kedi kıyafetimiz oldu. Ama bunu süslü hayatta giymez. Çünkü onun klası sarsılır. Öyle şeyleri hayatta üstüne takmıyor. O yüzden ahçıya giydireceğiz bunu. Gel bakalım. Senin üzerine bunu bir giydirelim, görelim. Bir endamını görelim nasıl oluyorsun. Şimdiden çok sevimli oldun. Pati ayakkabıları ve tulumu. Evet, çok güzel oldun tatlım. Gel sen şimdi şurada otur. Sen oturmayı hak ettin. Ahçı olarak elinden gelen her şeyi yaptın. O zaman bize bir ahçı lazım. Ne yapıyoruz? Hemen karakterimizi çağırıyoruz. Karakterimiz geldi. Köpeğiyle möpeğiyle. Onları geri gönderiyoruz. Doktor kıyafetini de hemen alıyoruz. Ahçı, çok güzel oldun tatlım. Evet. Ahçım hazır. Ayakkabılarını giydirdim. Baştan aşağı tamamen rolüne kendini vermiş durumda. Evet. Tatlım, burayı sana bırakıyorum. Al, eldivenim de senin olsun.
Burası artık senin sorumluluğunda. Pastalar senin ellerinden öper. Ben kıyafetimi giyiyorum. Önlüğümü de buraya asıyorum. Ve ne yapıyorum? Diğer sırların peşine düşüyorum arkadaşlar. Oradaki sırları bitirdik. Gerisi ahçının işi. Arkadaşlar diğer gizem için dolabın başına geliyorum. Açıyorum, kapatıyorum, hiçbir şey yok. Açıyorum, kapatıyorum, hiçbir şey yok. Halbuki burada bir gizem var. Bu gizem için alttaki şekilleri bulmam gerekiyor. Peki ben bu şekiller için ne yapacağım? Buradan çıkıyorum. Direkt pizzacıya gidiyorum arkadaşlar. Pizzacı nerede? Hemen pizzacıyı bulalım. Evet, buldum. Pizzacıya girdik. Arkadaşlar yine dolabın başına gidiyoruz. Elimize bir tepsi alıyoruz ve dolabı açıyoruz. Şimdi o eşyayı bulana kadar bunu da yiyelim, bunu da yiyelim. Aa, gördüm, yukarıdaymış. Tamam. İyi bari mide fesadı geçirmeden hemen buldum. Birinciyi bulduk. Şimdi ikinciye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Dondurmacıya gidiyoruz. Dondurmacıya geldik. Yine dolabın başına gidiyoruz direkt. Şimdi ikinci eşyamızı bulacağız. Yanlış tarafa gitmişiz. Dolabın başına gidecektik. Evet, şimdi eşyayı arıyoruz. Burada da yok. Birinci rafta yok. İkinci rafta yok. Üçüncü rafa girdik. Midemiz patlayacak birazdan. Evet, sonunda bulduk. Daha fazla yiyecek halimiz kalmamıştı. İkinci şeklimizi de aldık. Ve buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Nereye giriyoruz? Sandviççiye giriyoruz arkadaşlar. Evet. Yine dolabın başına gidiyoruz. Şükürler olsun ki direkt orada görünüyor. Arayacak ve yiyecek halimiz kalmamıştı. Bütün şekillerimizi tamamladık. O zaman kendi dükkanımıza geri dönebiliriz. Pastaneye gidiyoruz. Dolabın başına geliyoruz. Şekilleri yerlerine koyuyoruz. Sandviçi yerine koyduk, dondurma şeklini koyduk, pizza şeklini koyduk ve gördüğünüz gibi dumanlarla beraber hediyemiz geldi. Bu hediyenin içinden ne çıkacak? Lütfen çok güzel bir şey çıksın. Lütfen çok güzel bir şey çıksın. Ne çıkıyor şu anda bize?
Kıyafet. Önlük. Önlük verdi arkadaşlar. Mutfak önlüğü. Yani doğru, pastaneden ne bekliyorum ki? Tabii ki de bunu süslü asla giymez. O zaman bunu bizim ahçımıza giydirelim. Çok sevimli oldun. Çok güzel oldun. Gerçekten yakıştı canım. Evet. Oturmayı sevdin galiba. Hiç kalkasın yok senin. Artık oturma zamanı bana geldi. Çünkü gerçekten yoruldum. Ben görevimi devrediyorum. Arkadaşlar, siz hilenin peşinde koştururken ben bu halının üstünde hopluyordum. Öpmesi çok hoşuma gitti benim de. Ve bir şey keşfettim. Bunu size de göstermek istiyorum. Bu hamur makinesi istediğiniz şekillerde kekler yapıyor size. Bu nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Yan tarafta ekmekler, kurabiyeler, kruvasanlar var. Herhangi bir şeyi dilediğinizi alıyorsunuz ve burada kedinin elinde tuttuğu fanusun içine atıyorsunuz. Ve istediğiniz iki düğmeye basıyorsunuz. Biri ekmeğin şeklini, biri de kremanın şeklini veriyor. Ve kedi size istediğiniz şeyi üretiyor ve geri gönderiyor. Ben şimdi burada her türlü ekmek ve kurabiyeyle bu desenleri kullanacağım. Kruvasan attım. Şeklime karar verdim. Ve istediğim kurabiye bana geldi. Hepsini tek tek denemek istiyorum arkadaşlar. İki düğmeye de basmanız gerekiyor. Biri ekmeğin şekli, biri de kremanın şekli olacak. Ve kedi sallanıyor, sallanıyor. Biraz zorlanıyor. Ondan sonra size kurabiyenizi size takdim ediyor.
Arkadaşlar, sizin için hepsinden denemek istedim ve burada sevimli karakterlerden bir tane daha bulduk. Biliyorsunuz her yerde bu sevimli karakterlerden gizlemişler. Bunu görünür bir yere koyuyoruz. Bu sevimli karakterleri toplarken lazım olacak. Biliyoruz ki pastanede bir tane bulduk. Şimdi ekmeklerimiz, kurabiyelerimiz yerde kalmasın. Bunları da ikinci paketimize koyuyoruz. Biliyorsunuz birinci pakete kruvasan süslü kruvasanlarımızı koymuştuk. Kremalı kruvasanlarımızı. Buna da ekmeklerimizi koyuyoruz. Giderken bu iki paket bizim. Arkadaşlar, siz hilenin gizemlerinin peşine dolanırken ben pastalarımı yaptım. Bu pastaları diğer videoma nasıl yaptım size göstermek istiyorum. Takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın. Takip edin, beraber eğlenelim. Hoşça kalın.